Et ye. Beni çekme.
E, yeter abi, yedim, sağ ol.
Yedin mi?
Eline sağlık Tekin abi.
Tadı tuzu nasıl?
Çok güzel. Serkan Akbaba'nın oğlunun düğünündeyiz. Allah hayırlı etsin. Tekin abi güzel et pişirir.
<laughs>
Sen nerelisin?
Ben boyalıyım abi.
Güzel.
Akşam da şarjımın şeyi arabada kalmış.
İnternette çok yavaş.
Kablo araba.
Hepiniz şerefli olun, var olun.
Sıladan
Hoş gelmişsiniz.
Çok
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş gelmişsiniz hepiniz. Çok sağ olun.
Sağ ol Serkan abi, Allah hayırlı etsin.
Derdine çok net yalanlanman ey divana gönül, sen diyen hayaldan abana duran değil. Ben öz meşhumun ay zalim müptelasıyam.
Eyvallah.
Herkesimi gözde gören değil, aylalam değil, lem ala göz değil, lem aylalam değil.
Merhaba
Hem sağ ol. Ha, sürün geçsin, sazdan kadar uğraşmayın, üçlüyük biz daha. Ha, bir şey rica etsem, siz de böyle gelip otursanız, benden taraf bir yerde çay içseniz, cemaatimiz çok görünse ne iyi olur? Olmaz mı? He. Ara sıra da bana bir açık çay verseniz.
Bu da iyi olur.
Harbiden kına kaşığı kimi adam verseler.
Ver böyle bu dünyada adalet. Dünya gülsün, can gönülden sadık yar olmayınca. Eyle başıma gülsün ha gülsün, can gönülden sadık yar olmayınca.
Efendim Allah rahmet eylesin Oruç Kurum Başkanımıza.
Kur'an abi oraya düştü.
Bu isteği o söyle isterdi sazdan değil mi?
Evet buyur. Zaten bunun başı para tutsaydı biz de bir şey isterdik.
Şahile ser vermeye saklamak bilmez.
Çok sağ ol.
Dar günün düşerse faydası olmaz. Her oda yaptırayan misafir almaz. Sülaleden hanaya dar olmayın. Her oda yaptırayan misafir almaz. Sülaleden hanaya dar olmayın.
Cahil adam cehaleti güldürür.
Ya Yusuf kardeşim bir şey istiyorsa söylesin.
Dar günün olursa faydası olmaz.
Ezanı Muhammed okunur bir.
Ben aşkımın ızdırabına koyup ayrılan ozanım havar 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 havar. Yaratayım yolda da ne var ne var ne var ne var havar. Ettin araları sende kaldım yara. Ayrılırken karaları keyif ayrılan ozanım havar havar havar.
Şu gelin nereye oturun haydi.
Havar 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 havar. Yar altı aylık yolda da ne var ne var ne var ne var ne var ne var havar.